Sana sonra kediciğim, sana sonra. Sana sonra kediciğim. Eşimle birlikte 6 yıldır buraya yerleştik. İşte burada hayvancılık merak sardı eşim. Koyun kuzu olsun dedi. Bir gün kışlanın kapısını açtık. Kendisi de kuzu olan annesi ikiz doğurmuş. Şaşırdık. Dedik Allah vergisidir. Ama şaşırdık, şöyle çok şaşırdık, şok olduk. Bir tanesini kuzunun bir tanesini su yalağının altında bulduk. Baygın gibiydi. İlk ben gördüm kapıyı açarken. Sağıma baktım o var, soluma baktım yine o var, başkası var, eşi var. Evde burada sobanın yanında içeride ilk kutunun içinde başladım beslemeye. Onlar bana çok alıştı, ben onlara alıştım. Öğünlerini aksatmıyorum. Hijyenlerine devam ediyorum her zaman. Biberonlarını temiz tutuyorum, seviyorum. Çok seviyorum. Onlar bana alıştı, ben onlara alıştım söylediğim gibi. Yani 30 gün olacak. Böyle giderse ayrılmayacaklar herhalde benden. Hiç annelerini anne bilmiyorlar çünkü. 2 gün öncesi kışlaya saldık. Hava çok güzel güneşliydi. Dedik biraz hani hayvanlar alemine dalsınlar, anlasınlar kendilerinin ne olduğunu. Götürdük. Ama hiç küçük kuzularla oynasalar da ben kışlada gezindikçe arkamdan geliyorlar. Ayaklarımın peşinden hiç ayrılmıyorlar. Ben nereye gidersem onlar oraya gelsin istiyorlar. Sevdim onları, çok sevdim. Kıyamadım. Kıyamadım çünkü. Küçücüktüler, el kadardılar. Minyatür yani. Minyatür bir bebek gibi. İkiz de oldukları için. Dedim ben bunları yaşatmalıyım. Eğer dedim Allah can vermiş. Her şey Allah'a kalmış. Kısmetlerinde varsalar yaşarlar. İkisi de erkek. Yani insan canlıya göz göre göre kıyamaz ki. Ben çok seviyorum. Bakın gördüğünüz gibi evde kedimiz var. Çok çeşitli hayvanlarımız var. Onlar da benim mutfağa gitsem mutfağa geliyorlar. Daha böyle bir barını gördükleri anda zıp zıp zıplıyorlar. Çok hoşlarına gidiyor süt emmek biberondan. Çünkü nereye gitsem aklım burada kalıyor, evde kalıyor. Diyorum ki yani saatleri geldi. Aklım saatte oluyor. İşte bu saatte verdim, şu saatte verdim. İlk zamanlar daha sık doyuruyordum. Zaten yedikleri zaman da karınları daha tumbakları böyle şiş oluyor, <laughs> doyuyorlar.